Ben Ali Kuşçu, 1403 yılında Semerkant'ta doğdum. İlk eğitimimi büyük matematikçi ve astronom Uluğ Bey'in yanında aldım ve matematik, astronomi ve fizik gibi alanlara olan merakımı bu dönemde geliştirdim. Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine bu büyülü şehre geldim. İstanbul'da Sahn-ı Seman Medresesi'nde müderris olarak atandım. İstanbul'da sadece öğrenci yetiştirmekle kalmadım, güneş saatleri icat ederek İstanbul'un enlem ve boylamını kesinlikle hesapladım. Ayrıca ayın yüzeyini haritalandırarak önemli bir astronominin temelini attım. Bu çalışmalarım Kristof Kolomb'un Amerika kıtasını keşfetmesine yardımcı oldu. Günümüzde Batı dünyası ayın bir kısmını Ali Kuşçu olarak adlandırmışlardır. 1474 yılında İstanbul'da vefat ettim.
Ben Zağanos Paşa. Arnavut kökenli bir devşirme olarak Enderun Saray Okulu'nda zekamı geliştirdim, savaş, diplomasi ve yönetim sanatlarında ustalaştım. Çalışkanlığım ve yeteneğim fark edildi ve kısa süre sonra kendimi rütbelerde yükselirken buldum. Sultan II. Murad'a mutlak sadakat gösterdim. En önemli hatıram Fatih Sultan Mehmed Han döneminde Kızıl Elma olan Konstantiniye kuşatmasıydı. Padişahım beni özel görevler ile ödüllendirmişti. Gemilerimizi karadan taşımak, Haliç'i koruyan gemileri bertaraf ederek müthiş zinciri atlamak. Ve tabii ki Rumeli Hisarı'nın yapımındaki payım oldukça büyüktü. Fetihten sonra sultanın güvenilir sırdaşı, eşsiz bir neferi olarak sadrazamlık görevini kabul ettim. Uzun maceralı yılların ardından vefat ederek Balıkesir'de yaptırdığım Zağanos Paşa Camii'nin yanında defnedildim.
Ben Şeyh Edebali. Ahi Teşkilatı'nın önde gelen şeyhi, Osman Gazi'nin kayınpederi ve manevi rehberiyim. 1206 yılında Türkmenistan'ın Merv şehrinde dünyaya geldim. Hayatım Horasan'ın bilge erenlerinden Bektaşi Pir ve dedesi Şeyh Necmeddin Ezzaydi ile başladı. Şam'da ise İslam hukuku, tefsir ve hadis alanlarında derinlemesine bilgi edindim.
Ben Seyit Battal Gazi, Malatya'da dünyaya geldim. Babam Hüseyin Gazi Malatya'nın serdarıydı. Emevilerin Doğu Roma'ya karşı düzenlediği seferlere katıldım. Göğsümü siper ederek ordumu zafere taşıdım. Doğu Romalılar benden o kadar çok korkarlardı ki namım her yere ulaşmıştı. Türkler arasında büyük bir sevgi ve saygı kazandım. Hikayelerim dilden dile dolaştı, destanlara konu oldum. İstanbul'u kuşatmak için Arap ordusuyla birlikte savaştım. Fakat kaderim 740 yılında değişti. Akroinon Muharebesi'nde aldığım yara beni derinden sarstı.
Eskişehir'in Seyit Gazi ilçesi yakınlarında bu yaraya yenik düşerek şehit oldum. Ölümümden sonra bile kahramanlığım unutulmadı. Türbem hala Eskişehir'de ziyaret edilmektedir. Hikayelerim hala anlatılmakta, destanlarım hala okunmaktadır.
Ben Abdülmennan oğlu Sinan. Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük mimarlarından biriyim. Kariyerim Yavuz Sultan Selim'in 1514 Çaldıran Savaşı ve 1517 Mısır Seferi ile başladı. 1533'te İran Seferi sırasında Van Gölü'nde 3 kadırga inşa ederek büyük bir itibar kazandım ve hasekilik rütbesi ile ödüllendirildim. En çarpıcı başarılarımdan biri, Prut Nehri üzerine hızla yüksek ve sağlam bir köprü inşa etmek görevi bana verildi. Bu köprü, İslam ordusunun nehir güvenli bir şekilde geçmesini sağladı. 1538'de baş mimar olarak atanmam, kariyerimde önemli bir dönüm noktasıydı. Bu süre boyunca birçok önemli eser inşa etme fırsatım oldu. İlk büyük eserim olan Şehzade Camii ve daha sonra inşa ettiğim Süleymaniye Camii, Osmanlı mimarisinin önemli örnekleridir. Büyük başarım, 86 yaşındayken tamamladığım Selimiye Camii'dir. Kariyerim boyunca camilerin yanı sıra medreseler, türbeler, köprüler ve daha fazlasını inşa ettim. Ayasofya'nın restorasyonunda da önemli bir rol oynadım. Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, II. Selim ve 3. Murad dönemlerinde Osmanlı İmparatorluğu'na hizmet ettim. Kariyerim boyunca sadece camiler değil, aynı zamanda medreseler, türbeler, imarethaneler, köprüler, kervansaraylar, saraylar ve hamamlar gibi birçok farklı yapı türünde 375'ten fazla eser inşa etme fırsatına sahip oldum. 1588 yılında İstanbul'da vefat ettim ve Süleymaniye Camii'nin yanında kendi yaptığım bir türbeye defnedildim.
Ben Gedik Ahmet Paşa. Arnavutluk'un Avlonya şehrinde doğdum. İkinci Murat döneminde Rumeli Beylerbeyi, ardından Fatih Sultan Mehmet döneminde Sancakbeyi, Anadolu Beylerbeyi, Kaptanı Derya, Vezir ve Sadrazam olarak görevlere atandım. Kudretli Padişahım Fatih Sultan Mehmet'in emriyle birçok sefere öncülük ettim ve başarılar elde ettim. Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunlulara karşı büyük zafer elde etmemizde önemli rol oynadım. 1475'te Kırım'daki Ceneviz kolonilerini fethetmekle görevlendirildim.
1480'de İtalya'ya çıkarak Otranto'yu fethettim ve sırada Roma vardı. Ancak 2. Mehmet'in ölümü üzerine geri çağrıldım. Yeni padişah 2. Bayezid döneminde Cem Sultan'a yakınlık duyduğumdan şüphelenilerek gözden düştüm ve ardından bir isyan bastırmada başarısız olunca siyah kaftan giydirildim ve boğularak idam edildim.
Ben Yunus Emre. Sakarya Nehri çevresinde 1238 yılında doğdum. İslam'ın temel öğretilerini öğrendim ve tasavvufi düşüncelerle beslendim. İlim yolculuğumda birçok dili öğrendim. Döneminin kültürüne, felsefesine ve edebiyatına derinlemesine nüfuz ettim. Birçok şehirleri gezerek insanlar arasında öğretilerimi paylaştım. Tasavvuf yolunda ilerlerken Hacı Bektaşi Veli ve Taptuk Emre gibi büyük mutasavvıflardan ilham aldım. Dervişlik hayatı yaşadım ve manevi yükselişimi bu yolda buldum. İlk eserim Divan ve ikinci ile son eserim ise Risaletün Nusihiyye adını taşır. Bu eserlerim dini nasihatleri içeren mesnevi türündeki Türkçe eserlerimdir. Adalet, sevgi, insanlık gibi evrensel konuları dile getirdim. 1320 yılında hayata gözlerimi yumdum.
Merhaba, ben Çaka Bey. Danişmend Gazi'ye bağlı bir komutan olarak savaşlara katıldım, Bizans'a esir düştüm ve uzun yıllar sonra özgürlüğüme kavuştum. 1081 yılında Bizans İmparatorluğu'nun elinde bulunan İzmir'i yaklaşık 8.000 askerimle ele geçirdim. Burada 40 parçalık bir donanma oluşturarak Türk Deniz Kuvvetleri'nin temellerini atmış oldum. İzmir'in ardından diğer bölgelere de hakimiyet kurmaya başladım. Ege Denizi'nde adaları ele geçirdim. Ancak hayatımın en zorlu dönemlerinden biri 1092 yılında olacaktı. Bizans İmparatoru Alexios, yalanlarıyla Selçuklu Sultanı 1. Kılıç Arslan'ı bana karşı kışkırtmıştı ve Abidos kuşatması sırasında öldürüldüm. Hayatım boyunca denizlerin ve toprakların sınırlarını genişletmeye çalıştım. Cesaretim ve azmimle Türk denizciliğinin ilk adımlarını attım.
Ben İbn Sina, 980 yılında Buhara şehrinde doğdum. Gençlik yıllarımda tıp ve bilime olan ilgimle dikkat çektim. Hamadan'daki üniversitede tıp eğitimi alarak sağlık alanında uzmanlaştım. El Kanun Fi Tıp adlı eserim, tıp bilimine önemli katkılarda bulundu ve yüzyıllar boyunca hekimlerin kılavuzu haline geldi. 450 kadar makale yazdım. Felsefe, matematik ve astronomi gibi birçok bilim dalında da çalışmalar yaptım.
El Mantık ve Es-Sıfah gibi eserlerimle İslam dünyasında mantık ve felsefe alanındaki bilgileri derledim ve geniş kitlelere ulaştırdım. Şiirlerimde sevgi, doğa ve insan ruhu üzerine düşüncelerimi yansıttım. Vefatımdan sonra eserlerim Avrupa'ya yayılarak Batı dünyasında da büyük etki yarattı.
Ben Zengi Hanedanı'nın kurucusu İmadüddin. Başlangıçta Basra valisi olarak görev yaptığım dönemde, Abbasi halifesinin isyanını başarıyla bastırmam, Irak Selçuklu Sultanı II. Mahmud'un ilgisini çekti ve bu sayede Musul ve Halep Atabeyliği görevine atandım. 1144 yılında Urfa'daki Haçlıları mağlup ederek, Haçlılara karşı Müslüman dünyasının ilk büyük zaferine imza attım. Ne yazık ki 1146 yılında Caber Kalesi kuşatılırken Frank kökenli Yarenkeş'in suikastıyla öldürüldüm. Ardımda bıraktığım liderlik geleneği, Musul'da büyük oğlum Seyfeddin Gazi ve Halep'te küçük oğlum Nureddin Mahmud Zengi tarafından sürdürüldü.
Ben Danişment Gazi. Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın yanında yer alarak Anadolu'nun kapılarını Türklere açma mücadelesine katıldım. Alparslan bana büyük bir sorumluluk vererek Kayseri, Sivas, Tokat, Niksar ve Amasya bölgelerini fethetmek ile görevlendirdi. 1072 yılında Amasya'da Danişmentli Beyliğini kurarak Anadolu'nun ilk Türkmen beyliklerinden birini tesis ettim. İlimle savaşı, adaletle yönetimi birleştiren bir lider oldum. Danişmentlilerin öncüsü olarak alim ve savaşçı kimliğimle öne çıktım. Selçuklu ailesine yakınlığım, bu büyük imparatorluğun liderlerine danışmanlık yapmamı sağladı. Türkiye Selçuklu Devleti'nin temellerini atan Kutalmış'ın kayınpederi olarak daha da yakınlaştım. 1084 yılına kadar kurduğum beyliğin başında liderlik yaparken, Niksar'da verdiğim mücadele esnasında hayatımı kaybettim.
Benim adım Hümayun. Hikayem talihin, ihtiyatsızlığın, zaferin ve zorlukların bir anlatısıdır. Kurnaz ve güçlü Şirşah Suri beni tahtımdan etti. 15 yıl boyunca krallığı olmayan bir kral olarak dolaştım. Ancak bir Türk'ün ruhu asla teslim olmaz. İran Şahı'nın desteğiyle gücümü yeniden topladım. Savaş meydanında bir kez daha karşı karşıya geldik. Bu sefer onu mağlup ederek topraklarımı geri aldım ve sınırlarımı daha da genişlettim.
Ben Abdurrahman Gazi, Ulubaşbuğ Ertuğrul Gazi'nin alplerinden biriyim. Daha genç yaşta savaşlara katıldım ve komuta yeteneğimle öne çıktım. Aydos Kalesi'ni fethederek Osmanlı topraklarını genişlettim. Osman Bey ve Orhan Gazi döneminde de komutanlık görevimi sürdürdüm. Samandıra bölgesine akınlar düzenledim.
Bursa'nın fethine kadar buralarda önemli görevler üstlendim. Hayatım boyunca vatanıma hizmet ettim. Kahramanca savaştım. Ben bir savaşçıydım. Cesaret, fedakarlık ve vatan sevgisi benim için her şeyin ötesindeydi. Hayatım savaşlarla doluydu. Zorluklar, acılar ve kayıplar yaşadım. Ama bir o kadar da zafer, sevinç ve gurur yaşadım.
Ben Sokullu Mehmet Paşa. Sırp kökenli bir ailenin evladı olarak doğdum. Sultan Süleyman'ın torunu Esmehan Sultan ile evlendim. Kıbrıs'ın fethinden sonra İnebahtın'da alınan ağır yenilgi karşısında bir Venedik elçisine yönelttiğim sözler hatıramda özel bir yer tutar. Biz sizden Kıbrıs'ı alarak kolunuzu kestik, siz ise donanmamızı yenmekle yalnızca sakalımızı kestiniz. Ancak hatırlamanız gerekir ki kol bir daha yerine gelmez ama sakal eskisinden de gür çıkar. 14 yıl sadrazamlık görevinde bulundum. Siyasetteki ustalığım sayesinde birçok askeri ve siyasi başarı elde ettik. 60 yıllık devlet hizmetim boyunca hiçbir görevimden alınmadım, daima yüksek görevlere atanarak devlete hizmet etme fırsatı buldum. Ancak yaşamımın sonlarına doğru beklenmedik bir saldırıya uğradım ve 1579 yılında 74 yaşındayken hayatımı kaybettim.
Ben Samsa Çavuş, obamızda atalarımızın hikayelerini dinleyerek yiğitlik ve vatan sevgisini öğrendim. Gençliğimde Ertuğrul Gazi'nin yanında savaştım. Pelekanon'da Bizans'a karşı zafer kazanırken yiğitliğimle öne çıktım. Her savaşta vatan sevgisi ve beyliğime bağlılık ile öne çıktım. Ertuğrul Bey, Osman Bey ve Orhan Gazi'nin yanında uzun yıllar mücadele ettim. Sınırlarımızı korumak için canla başla çalıştım. Ben Samsa Çavuş, bir Alp'ın hikayesi. Adı yiğitlik ve vatan sevgisiyle anılmaya devam edecek.
Ben Kutalmış. Gazneli Mahmud beni ve babamı hileyle Kalincar Kalesi'ne hapsetti. Bir fırsatı değerlendirerek tutsaklıktan kaçtım. Babamın alpleriyle uzun yıllar boyunca onu kurtarmaya çalıştık. Ancak ne yazık ki başarılı olamadık ve Arslan Yabgu zindanda hayatını kaybetti. Aile reisimiz Tuğrul Bey olmuştu ve ona biat ettim. 1048'de Tuğrul Bey, beni ve İbrahim Yınal'ı Bizans'a karşı görevlendirdi. Kuvvetlerimizle Pasinler Savaşı'nda büyük bir zafer elde ettik. 1061'de Kutalmış, Tuğrul Bey veliaht olarak Süleyman'ı seçmesi görüşümce adil değildi. Çünkü zamanında babam Oğuzların lideriydi ve şimdi liderlik benim hakkımdı. Tuğrul ordusunu üzerime yolladı ancak ben galip geldim.
Uzun yıllar süren çekişmelerin ardından Alp Arslan'a karşı yenildim ve kısa bir süre sonra vefat ettim.
Ben Kül Bilgehan, büyük kahraman Bilgehan'ın soyundan geliyorum. Sizlere Karahanlı Devleti'nin kuruluş serüvenini kendi gözümden anlatmak isterim. Kırgızlar tarafından yıkılan Uygur Devleti'nin ardından Karluk Türkleri olarak bilinen soydaşlarımızla bir araya geldik. İlk Kağan olarak taç giydiğimde Samanoğulları Devleti ile zorlu mücadelelere girdik ve başarı elde ettik. 30 yıl boyunca devletimizin başında kalarak halkım için adil bir yönetim sağlama çabası içinde oldum. Artık yaşlanmıştım ve hastalanarak vefat ettim. Vasiyetim üzerine oğullarım Arslan ve Oğulçak'a Karahan Devleti'ni emanet ettim.
Adım Artukbey. Oğuzların Döğer boyundan gelen bir ailede dünyaya geldim. 1071'de Malazgirt Meydan Muharebesi'nde yer aldım ve Kızılırmak'ı geçerek Orta Anadolu'ya akınlar düzenleyerek savaş sahnesine adım attım. 1076'da Kutalmışoğlu Süleyman ile aramızdaki anlaşmazlık nedeniyle Melikşah tarafından görevimden alındım. Bu olayın ardından Melikşah'a karşı Tutuş'un hizmetine girdim. Tutuş'un yanında Kudüs'ü ikta olarak aldım ve bölgedeki siyasi arenada önemli bir rol oynadım. Halep'i ele geçirmek isteyen Süleyman Şah'a karşı Tutuş ile birlikte hareket ederek Ayn Seylem Muharebesi'nde etkili bir rol oynadım ve Süleyman Şah'ın ölümünde benim de payım vardı. Melikşah'ın yaklaştığı haberini alarak Tutuş'la birlikte Halep'ten çekilmek zorunda kaldık. 1091 yılında Kudüs'te hayatım son buldu. Oğlum İlgazi Bey benim adımı taşıyan Artuklu Beyliğini kurarak bölgedeki liderlik mirasımı sürdürdü.
Adım Emir Mengücek. Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan'ın komutanlarından biri olarak görev yaptım. Malazgirt Savaşı'nın ardından Alparslan'ın emriyle diğer komutanlar belirli şehirleri fethederken, ben Erzincan, Kemah ve Şarkikarahisar gibi stratejik öneme sahip bölgeleri ele geçirdim. 1080 yılında Erzincan merkez olmak üzere Mengücekliler Devleti'ni kurarak tarihe adımı yazdırdım. Bizanslara karşı 1116 yılında Bolvadin Savaşı'nda ordumla birlikte Sultan Melikşah'ın yanında yer aldım. Uzun yıllar macera dolu hayatımın sonuna gelmiştim ve vefatımın ardından tahta oğlum İshak Bey geçti.
Ben İlbilge Hatun. Kutluk Kağan'ın eşi, Bilge Han ve Kültigin'in annesi, Yollik ve Kutlug'un büyük annesi. Eşim İlteriş Kutluk Kağan'ın en büyük destekçisi ve yardımcısıydım. Türk halkı için yola çıktığı davasında her zaman her türlü desteği sağladım. İlteriş Kutluk Kağan ile aramızda ender görülen büyük sevgi ve birliktelik, herkese örnek olmuştuk. Orhun yazıtlarından birinde, oğlum Bilge Kağan, bizi şu şekilde ifade etmiştir.
Tanrı, Kutluk Kağan ve İlbilge Hatun'u kutsayarak onları gökyüzüne çıkarmıştır. İlteriş Kutluk Kağan'ın önderliğinde, Türk milleti için birlikte omuz omuza verdiğimiz bu mücadelede sevgi, dayanışma ve güçle dolu bir hayat yaşadık.
Ben Satuk Buğra Han. Güçlü bir Türk hanedanı olan Karahanlıların soylu bir ailesinde doğdum. Babam Bezir Arslan Han, amcam ise Oğulçak Han'dı. Babamı henüz çocukken kaybettim ve tahta amcam geçti. Büyürken bir savaşçı ve liderin eğitimini aldım. Zamanla içimde derin bir değişim gerçekleşti. İslam'ın birlik ve adalet ilkeleri beni derinden etkiledi. Uzun düşünceler sonucunda 934 yılında İslam'ı kabul ettim. Ancak bu karar amcam ve bazı boylar tarafından büyük tepkiyle karşılandı. Mücadele etmek zorunda kaldım ve bu yolda başarılı oldum. Böylece Karahanlılar ilk Müslüman Türk devleti olarak tarihe geçti. Tahta çıktıktan sonra ülkemi ekonomik yönden geliştirmeye odaklandım. Babasını kaybeden bir çocuktan halkı için yeni bir yol çizen bir hana dönüştüm. 955 yılında yaşlı bir lider olarak huzur içinde vefat ettim.
Ben Tong Yabgu Kağan. Kardeşim Şikoey'den sonra Batı Kağanlığı'nın başına geçtim. Soyum asil aşina soyundan gelir. Kuzeydeki Tiel'e boyun eğdi, batıda Pers titredi ve güneyde Kaşmir müttefikim oldu. Devletim engindi, Türk kudretinin bir kanıtıydı. Sarayımda kılıçla birlikte bilgi de güç oldu. Bozkır yasalarına sadık kaldım, ruhlara ve savaşçının sözüne saygı gösterdim. Ben Teoman. Asya Hun İmparatorluğu'nun kurucusu. Milattan önce 220 yılında göçebe kabileleri birleştirerek tarihe adını altın harflerle yazdıracak kudretli bir devlet kurdum. Hükümdarlığım boyunca Asya bozkırlarının geniş bir bölgesini egemenliğimiz altına aldık ve gücümüz Asya'nın her yerine yankılandı. Çin hanedanlığı ile olan mücadelelerimiz kolay değildi. Onların tehdidi her zaman üzerimizdeydi. Ama ben ve halkım yılmadık, bağımsızlığımızı korumak için canla başla mücadele ettik. Ve tabii ki onları da zor durumda bıraktığımız zamanlar da oldu elbette. Hayatımın sonlarına doğru talihsiz olaylar ile karşılaştım ve neticesinde milattan önce 209 yılında hayatım sona erdi.
Ben Celaleddin Harzemşah. Bir zamanların kudretli imparatorluğu Moğol sürülerinin ayakları altında yıkıldı. Pervan Meydan Muharebesi'nde yenilmez olduğunu iddia eden Cengiz Han'a karşı koydum ve zafer elde ettim. Ancak bu yeterli olmayacaktı. Parçalanmış krallıkları yeniden toparladım ve işgalcilere karşı cüretkar akınlara önderlik ettim. Direnişin son kıvılcımını söndürdüklerini sanıyorlardı. Fakat ben asla boyun eğmeyecek bir kıvılcımdım.
Öyküm belki ihanet ve hüsran ile noktalanacaktı. Ancak bıraktığım miras yaşamaya devam edecek. Ben İstemi Yabgu. Göktürk Devleti'nin batı kanadını ağabeyim Bumin Kağan'a sadakat göstererek yönettim. Diplomatik yeteneklerimle tanınıyordum ve özellikle Bizans İmparatorluğu ile Sasani İmparatorluğu arasında güçlü ticari ilişkiler kurarak Göktürk Devleti'nin gücüne güç kattım. Buhara Savaşı'nda Akunlara karşı önemli bir zafer elde ettim. Bu zaferin ardından Akunlu Devleti çöktü ve İpek yolunun kontrolünü ele geçirdik. Ancak bir süre sonra Sasanilerin İpek yoluna ilgi göstermesi üzerine ilişkilerimiz zayıfladı ve ticaret konusunda kısıltmalara neden oldu. 576 yılında vefatımdan sonra yerime oğlum Tardu geçti.